Sen de kalk ve evine git hadi.
Nereye gideyim? Evim mi var? Boş evlerle geri dönecek yüzüm de yok zaten.
Ey kadın, sen nasıl birisin ki bu insanlar sana böyle kin besliyor ha?
Bilmiyorum. Belki kötü talihimdendir.
Onlar gitti. Peki şimdi niçin ağlıyorsun?
Önemli değil.
Niçin? Niçin? Çok önemli. Hadi söyle. Belki elimden bir şey gelir ha?
Tanıdık olanlar bana böyle davranırken senin gibi bir yabancı. İnanılır gibi değil bu.
Hı. Evet, doğru söyledin. Beni tanımıyorsun. Tanışmamıza da gerek yok zaten. Sen ihtiyacını söyle, karşılayabilirsem sana yardım ederim. Eğer karşılayamazsam herkes kendi yoluna giderdi. Galiba muhtaç birisin.
Evet, öyle muhtacım.
Neye muhtaçsın peki?
Sadece bir ekmek. Ben ve eşim açız.
Bu söylediğin hiçbir şey değil. Al bacım, işte ekmek. <laughs> Karşılığında ne verebilirsin bana?
Karşılığında mı?
Evet.
Benim bir şeyim yok.
Bedavaya vermem.
Ben de bedava istemiyorum ki. İlk fırsatta sana borcumu ödeyeceğim, söz.
Hayır, vermeyeceğim. Ben karşılıksız iş yapmam.
Ama benim hiç dinarım yok ki.
O halde beni mazur gör.
Hey, yabancı, borç verenlerin Allah katında büyük ecirleri vardır. Allah için bana yardım et.
Bak bacım, ben Allah'a inanıyorum. Hayırlı amellerin sevabı olduğuna da inanıyorum. Ancak sen ekmeğin bedelini ödeyebilirsin.
Ödeyebilseydim boş ellerimle burada dolaşmazdım.
Ben dinar istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Bak bacım, Sen yoksulsun ve bir ekmeğe muhtaç. Benim de yalnız senin çözebileceğin bir sorunum var.
Elimden geleni esirgemem, her şeyi yaparım. Ama yeter ki Allah'ın razı olacağı bir iş olsun.
Benim çok sevecen ve güzel bir eşim var. Ancak büyük bir kusuru var, acı çekiyor. Ve sen bu acısını dindirebilirsin.
Ne yapmamı istiyorsun?
Bak, eşimin kusuru saçlarının kısalığıdır. Eğer büyüklük gösterip de ona saçından bir tutam hediye edersen, hem onu üzüntüden kurtaracaksın, hem de beni kendine borçlu yapacaksın. Karşılığında da dile benden ne dilersen, hem de ne dilersen.
Saçlarım onun ne işine yarar ki?
Bilmiyorum. Belki de senin uzun saçlarını onu kısa saçlarıyla birleştirebiliriz.
Hayır.
Ha, ne dersin?
Hayır, hayır, bunu yapamam.
Dur, neden yapamazsın peki? Bunun ne sakıncası var ha? Neden yapamazsın? Ama bu cevabı bilmek istiyorum. Söyle bana neden?
Bir kadının saçlarının kesilmesi onun için bir yüz karasıdır.
Eşlerine ihanet eden kadınlar içindir bu. Senin böyle bir niyetin olmadı ki.
Eyüp her ne kadar hasta ve açsa da bu işe razı olmayacaktır. Haberdar olursa eğer beni asla bağışlamaz.
Sen ona söylemedikçe onun haberi olmayacak ki.
Allah'a ne cevap vereceğim? O her şeyi görür.
Allah senin durumundan haberdar değil mi? Ve bir lokma ekmek bulmak için neler çektiğini görmüyor mu zannediyorsun?
O ahvalimi çok iyi biliyor. Boş ellerle dönecek yüzümün olmadığını da biliyor.
Şu halde bu işle Allah'ın rızasını da kazanmış olacağız.
Ey yabancı, Allah rızası için yerine getirilmesi çok zor olan bu istekten vazgeç.
Pekala. Sen de benden bir şey bekleme. Fikrini değiştirirsen beni şehirde bulabilirsin.